Saniye, bu videoyu kimseye gösterme. Oraya niye gitmediğimi ben sana anlatayım. Bundan iki buçuk sene önce Ali abiye ne dedim? Burada korkunç depremler olacak, afetler olacak. Burada sekiz yüz metre derinlikte bin derece su var. İşte böyle böyle o gün geldiğinde geleceğim dedim. O gün gittim, başıma gelmedik kalmadı. Depremden sonra gittim oraya. İyi dinle. Ali abi bulaşıcı hastalıklara yakalanacak. Neden? Zalim. Gerçekten çok zalim. Merhamet yok o insanda. Sana anlatayım bari. Anlatmayacaktım. Orada yardım ediyorum. Ayakla vücudumun yüzde yetmişi sinirleri ölmüş. O demir kapıyı alırken dinlenirken ha ha iyi diyor. Yoruldun mu diyor. Dört buçuk, dört, dört buçuk metre kabloyu. O elektrikleri yapıyorum. İnsan gibi diyorum, belki belki insanlığı vardır. Böyle pişmanlık duyar, zulmü bırakır, hastalık hastalık yayılmaz bu bölgelerde. Neyse. O esnada bakkal yok mu Mustafa? Ee, lan deli gel buraya diyor. Gidiyorum. Yanında insanlar var. Şimdi siktir git buradan diyor. Bakkal. Neyse ben insan gibi uyarıyorum. Aynı deprem öncesi gibi. bir, iki, üç. Ondan sonra gitmedim. Savcılığa gittim. Ondan sonra bana ne diyor biliyor musun? Deli gel buraya dedi. Martaban siktir git buralardan diyor. Sanki babasının yeri, şerefsiz. Ondan sonra Ali abiye yardım ediyorum. Lan deli gel buraya diyor. Ben sana diyor gömye diyor beş yüz lira vereceğim diyor. Bana çalış diyor. Yani Ali abi kandırıyor. Hem çalıştırıyor hem pansiyonun parasını alıyor. Ondan sonra Eyüp içki içmişti, ölecekti. Bakkal dedi ya Eyüp durumu iyi değil. Gittim baktım yerde yatıyor. Neyse dedim ya kaldırayım sana yardım edeyim. Yok yok dedi. Sabah oldu ne? Benim cebimde param çalınmış. Çakmağım çalınmış. Sigaram çalınmış. Ben deliyim ya, korkacağım cebimde ne varsa vereyim. Dedim olay inceleme ekibini çağır. Ben nasıl, ben nasıl geldiysem benim parmak izim hırsızın da parmak izi. Ya ben devlet memuruyum da sicilim bozulmazsın dedi. Çekti gitti. Yani beni kandıracak. Ondan sonra aşıyı vurmuşlardı. Mosmor oldu. Kalp krizinden diğerleri gibi geberecekti. Ekopril verdim dedim böyle böyle dedim. Ondan sonra onu kışkırtıyor. Bakkalı kışkırtıyor. O ona, o ona kazıyor. Hiçbiri insan değil ya. Bayramda gittim başıma getirmedik bırakma. Gözümün önünde gözlükleri çalıyorlar. Deliyi kandırdık diyor. Ben de bakıyorum insanlığın zerresi var mı diye. Yok vallahi yok. Nasıl ki Erzin halkı iki bin dokuzda bizi çağırdı. Gelin dediler, bizi üç kuruşa sattı, son nefeslik bir canımı. Bunlar onlardan daha beter.
Ben bilerek malzeme götürüyorum. Biraz ufak tefek bir şey götürüyorum. Onu da yamyam gibi elimden alıyor. Sonra deli salağa kandırdık, kazık attık. Bunlar insan falan değil. Bırak. Bulaşıcı hastalıklar gelecek. Bu da ne? Örgütler oraya gel. Ben buradan elimi ayağımı çekiyorum. Bu soytarların hepsini kesin. Vallahi kesin ya. Bu gariban, bunlara iyilik yapan insanlara bunu yapıyorlar. Acaba garibanlar ellerine düştüğünde ne yapmıyorlar ya? Bunlar kendilerini kurban olarak vermişler. Bunun anlamı o. Bunlar onu görecek. Ha deli bıçak biliyormuş diyecekler. Anlamı ben elimi eteğimi çekiyorum bu bölgeden Hizbullah, IŞİD, El-Kaide. Kesin bu itleri, ben karışmıyorum anlamında. Ya bunlar insan falan değil. Az kaldı beni öldüreceklerdi ya. İyilik yapan deli enayi, bunlar zalim, Allah belayı boşuna bunlara vermiyor. Karışmamak lazım da doğu gidecek, batı gitti. Allah sonumuzu hayretsin ya. Zaten giden bütün yardım tırları örgütlerin eline geçti. Düşünsene bayramda ya kuru ekmek yiyorum, orada gözümün önünde malzeme çalıyorlar. Enayi yerine katıyorlar. Az kaldı beni öldüreceklerdi. Meseleyi söylemek istemiyorum ama millet yarın bir gün konuşur. Bırak oraları, yıllar önce söyledim zaten, buraları örgütlere verip hepinizi öldürecekler. Size değil de o kadar masum insan gelecek. Belki gelirim. Gittim de ne oldu? Boş ver vitrinini satayım. Karımızdan da vazgeç, masrafımızdan da vazgeçecek şeyimize. Oraya bir tane çocuk gelmiş uyuşturucu satabilmek için Erzin'de kendine yer arıyor. Bir tanesi dedi sen bu adamı tanıyor musun oğlum dedi. Kim ki dedi. Lan oğlum dedi bu dünyanın en tehlikeli adamı ha. Hayatta dedi adaletsizliği kabul etmez, sen de arabana katmışsın uyuşturucu için yer arıyorsun. Gitti Ali abiye bir şey bahane etti. Ali abi ağzını açmış bana gözünü yumuyor. O soytarıya destek veriyor. Mesele de ne? Hava sıcak bir duş aldım sen de al iyi olur dedim. Ne var bunda? Ali abi işte siktir git Mustafa'yı döveceklerdi şu bu dediği mesele de oydu yani. Bunlar insan falan değil. Bunlara iyilik yapan dininden imandan canını. Bırak hepsi gebersin ya. Hastalık zaten yarın yayıldığında İnşallah hastalıktan önce bunları keserler de hastalık oradan Türkiye, Türkiye'den dünyaya yayılmaz. Bu da haberin olsun. Bak bu sefer damarıma basarsa silahı yanımda götürüp hepsinin kafasına sıkarım çünkü kaldıramıyorum. Gülüyorum, konuşuyorum, içime atıyorum. İnsanlık var mı? İnsanlığın zerresi yok, haberin olsun. Olayların aslı bu. O yüzden vazgeçtik. Düşünsene ya, doğuya gitsem, batıya gitsem bir servet kazanacağım. Doğuyu örgütlere vermemek için gidiyorum. Gittiğin insanlar seni bir kaşık suda boğuyor ya. Vallahi Recep Tayyip Erdoğan'ın gözünü seveyim, bu ülkeyi yok etti, bu milleti yok ediyor, her şeyi satıyor. Bu millet hak ettiği için ya. Bu millet değersiz, ucuz olduğu için benden boklu yataklarına yer arıyor, yer. Yani bahanesiyle anahtar arıyor. Şerefsiz, sen bunu ele geçirirsen ülkenin bütününü satarsın. Siz üç kuruş için bunu yapıyorsunuz lan.
Ben sizin neyinize güveneyim kaldığım mekanın anahtarını vereyim. Daha bugüne kadar kaldığımız mekanın anahtarını istemeye cesaret eden olmadı. Bunlar tam manyak. A, ka- kardeşi de diyor ki ne diyor? Ön tarafa geçersin çinko minko katarız. Öyle yatarsın. Ben diyorum klimanın ünitesi buraya geliyor sıcağı dedim. Ee, kardeşi küfrediyor. Ali diyor yorganları katacağım. Öbürü diyor klimayı kapatanın amına koyayım. Ben de şimdi sizin tövbe yarabbim tövbe. Bak öyle bir şey olursa bak haberin olsun. Ben de gösteririm onları. Bunlar masum insanlar eline geçiyor. Bunu yapıyorsa.